Midnight glow in the kitchen air. Ju-Eena stirs with a spooky flair. Romeo flips, Juliet hides. Witchy beats and cookie vibes. Pumpkin cookies dance with flair. Pumpkin cookies dance with flair. Ju-Eena's glow lights up the air. Romeo spins, Juliet screams. Midnight beats and magic beams. Pumpkin cookies,
Tek bir parıltıyla başladı. Kimsenin oymadığı bir balkabağı çitin yanında sessizce oturuyordu. Ama bu gece hava farklı, meraklı, canlı, neredeyse izliyormuş gibi hissettiriyordu. Cadılar Bayramı gecesi hava hala şeker ve kahkaha doluydu. EK, Juliet ve Romeo verandanın ışıkları altında eve doğru yürüdüler. Çitin yanında onları bekleyen garip bir şeyden habersizdiler.
En iyi Cadılar Bayramı. Bekle, o da ne?
Bekle. O kabak az önce mi hareket etti?
Bu sihirli bir balkabağı.
Muhtemelen rüzgardır.
Rüzgar yeşil parlamaz.
Ah, Ina. O bizim yeni komşumuz.
Aa, hadi grup sarılması, Cadılar Bayramı tarzı.
Her sarıldığımızda garip bir şey oluyor.
O zaman gerçekten garip bir şeye hazırlanın.
Sana söylemiştim büyülü.
Yani Ina gerçekten evinden parladığını gördün mü?
Evet, ve buraya gelmeden önce bunu çizdim.
Bakın kim bizi eve kadar takip etmeye karar verdi.
Gerçekten içeri mi getirdin?
Hareket etti.
I, 2, sanırım bana göz kırptı.
Balkabakları göz kırpmaz Romeo. Sıcak ama öyle olmamalı.
Ina, yeşil parlıyorsun.
Bu ben değilim, benim aracılığımla yazıyor.
Sessizliği bir gıcırtı bozdu. Tüm gözler kapı kolu yavaşça dönerken kapıya çevrildi. Az önce ne gördüğüme inanmayacaksın. Dışarıda bir şey hareket etti. Neden o şey masanın üstünde? Oda sessizleşti. Birer birer ayrıldılar. Sadece Ina kaldı. Balkabağı hareketlenmeye başladı. Işığı dönüyor, çağırıyordu. Yeşil büyü etrafını sardı. Kalp atışından parmak uçlarına kadar. Ve o anda bir şey uyandı. Ina değişti ve sihir başladı.
Nereye gitmemi istediğini biliyorum. Beni çağırıyor, bana yolu gösteriyor.
Bu gece sihirli dokunuşun var gibi görünüyor Ina. Şimdi pişirmeye başlayabilirsin.
Tamam.
Tamam, hemen döneceğim. Mutfağı yakma, tamam mı? Ah, önce fırını ısıtayım.
Tarif benimle konuşuyor, her adımı yönlendiriyor. İlk olarak kuru malzemeleri karıştırıyoruz. Unun içine tarçın, kabartma tozu ve diğerleri giriyor. Şimdi ayrı bir kasede tereyağı ve şekerleri krema haline getiriyoruz. Sonra yumurta sarısı, vanilya ve balkabağı püresini ekliyoruz. Pürüzsüz olana kadar çırpın.
Bu karışım değil, bu ele geçirilmiş.
Kuru karışımı ıslak karışıma katlayın, bir hamur oluşturun ve buzdolabına koyun. Şimdi bir kaşık dolusu hamuru toplar halinde yuvarlayın, tarçınlı şekere bulayın ve tepsiye aralıklı olarak yerleştirin.
Tamam, böyle mi? Bir duraklama için fena değil, değil mi?
Evet, mükemmel. 10 ila 12 dakika pişirin. Kenarları sertleşene ve altları altın rengine dönene kadar. Kurabiyeleri soğumaya bırakın. Sonra glazür.
Pudra şekeri, süt, yeşil renklendirilmiş, üzerine gezdirin.
Biraz ışıltı kimseye zarar vermez.
Değil mi? Tamam. Belki biraz fazla büyü. Yine oluyor.
Hey, hey, çırpıcı, buraya geri gel. Bu tarifin bir parçası değil. Ve sonra oldu. Juliet zıpladı, çırpıcı fırladı ve pat bir yeşil parıltıdan sonra...
Ah, bana ne oldu böyle? Neden kürküm ve parmaklarım var? Eki, Romeo, sanırım kurabiyeler beni pişirdi. Biz Ju-Eena'yız. Ne?
Ne oluyor?
U, EK, lütfen bunun sadece yeni ruh hali aydınlatman olduğunu söyle.
Bu romantik aydınlatma değil, Romeo.
Sana söyledim, parlayan sebzelere asla güvenme. Korku filmleri böyle başlar.
Tamam, tamam, sakin ol. Sadece bir göz atacağız.
Belki de bakmayız. Belki sadece ülke değiştiririz.
Romeo, eğer hareket edersem seni kim besleyecek? Yakında kal. Ses çıkarma.
Köpek olmalıydım.
Tamam, ciddi ciddi, orada ne var?
Bekle, böyle mi kaldım? Harika. İki beyin, bir blender. Hala benim ama aynı zamanda senin.
Aman tanrım. Juliet, Ina, neden yanlış giden bir smoothie reklamı gibi görünüyorsunuz?
Biliyordum. Onları karıştırdı. Bir Ju-Eena'mız var.
Ah, hayır, yine mi? Rüzgar verandadan uğuldayarak geçiyordu ve sonra birdenbire yeşil parlayan balkabağının hemen yanında bir parşömen belirdi. Oturma odamızda olan aynı balkabağı şimdi dışarıda sanki kendi kendine oraya yürümüş gibi duruyordu.
Onu okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Harfler sürekli hareket ediyor. Ah hayır.
Ah hayır, içeri giriyor.
İçeri giriyor.
Gördün mü? Kağıt bile burada kalmak istemiyor.
Hadi dikkatlice takip ediyoruz.
Nereye gitti?
Parşömen bir anda kayboldu ama yeşil ışık kaldı. Koridorda süzülerek bizi daha derinlere götürdü.
Tabii ki önce oraya giderlerdi.
Çünkü gıcırdayan tavan aralarından korkan tek insanı neden bekleyelim ki? Tavan arası soğuktu. Yeşil bir sis havada süzülüyordu ve köşede yumuşakça parlayan bir ayna vardı. Aynaya baktık ve hayalet bize bakıyordu.
Aşağıya, acele et.
Mutfak canlandı. Yeşil ışık zeminde dönerken havaya semboller fısıldıyordu ve sonra parşömen belirdi.
Bağlı olanı çözmek için ayın vuruşunda pişirin.
Parşömeni kapıya doğru sürüklenirken izledik. Parlıyordu, fısıldıyordu ta ki kapının ötesinde kaybolana kadar.
Onları nasıl ayıracağız?
Şimdi bunu birlikte çözeceğiz. Bekle, nereye gidiyorsun? Önce dans et. Önce, kader sonra. Hadi, Romeo. Tamam. Onlar için dans molası. Benim için portal devriyesi. Aha, tabii. Yüzen çay fincanları, yüzen çaydanlık. Tamamen normal. Kendine çay demleyen mutfak eşyalarına asla güvenme. Kendime not. Ah hayır, yapamazsın. Bir gece için yeterince lanetli kafein gördüm. Tamam. Ya bu süpürge fazla abartıyor ya da ben seviye atladım. Tamam, peki. Çok amaçlı temizlik ve savaş. Verimli. Bekle. Bu müzik mi? Romeo, Ju-Eena, bir dahaki sefere gerçek hayaletlerden oluşan bir izleyici kitlesi çağırmadan önce biraz uyarı iyi olurdu.
Midnight glow in the kitchen air. Ju-Eena stirs with a spooky flair. Romeo flips, Juliet hides. Witchy beats and cookie vibes. Pumpkin cookies dance with flair. Pumpkin cookies dance with flair. Ju-Eena's glow lights up the air. Romeo spins, Juliet screams. Midnight beats and magic beams. Pumpkin cookies, Glaze so sweet it casts a spell. Magic sugar, what's that smell? She sprinkles ghostly cream, twist and shout in a cookie dream. Pumpkin cookies dance with flair. Pumpkin cookies dance with flair. Cookies glow like something rare. Romeo spins, Juliet screams. Midnight beats and magic beams. Cookies dance with flair. Pumpkin cookies, pumpkin cookies, cookies dance with flair. Pumpkin cookies dance with flair.
Eğer merak eden varsa hikaye henüz bitmedi.
Bekle, kabak şimdi konuşuyor mu?
Açıkçası hiç şaşırmadım.
Ne istiyorsun ey parlayan?
Sadece sevgili izleyicilerimize gece yarısından önce abone olmalarını hatırlatmak istiyoruz. Yoksa bağ çözme pişirmesini kaçırabilirler.